Açlıkla, yoksullukla, işsizlikle baş başa bıraktıklarını dile getirdik. Ama bugünler yönetenler için bir imkan olmayacak. İmkan olmayacağının biz buradan bir kez daha altını çiziyoruz. İşsiz bıraktığınız, yoksul bıraktığınız, maaşlarına el koyduğunuz, sokakta bıraktığınız milyonlardan korkun. Onların mücadelesini onlarla birlikte omuz omuza yürütmeye hep birlikte devam edeceğiz. Sömürü, rant, talan, savaş düzenine karşı birleşeceğiz. Asgari değil, insanca bir yaşam için bu mücadeleyi büyütmeye devam edeceğiz.
İnsanca yaşamaya yetecek asgari ücretle güvenceli çalışma istiyoruz. Asgari ücretten dolaylı dolaysız tüm vergiler kaldırılsın istiyoruz. Herkese iş ve gelir güvencesi sağlansın istiyoruz. Bir tiyatrodan farksız olan bu görüşmelerin, asgari ücret görüşmelerinin halka açık canlı yayınlanmasını istiyoruz. Düşük ücret, yüksek vergi politikasından vazgeçilsin ve vergiler sermayedarlar için alınsın istiyoruz. Karlarına kar katanlar krizin faturasını ödesin istiyoruz ve mücadelemizle bunları elbet kazanacağımızı biliyoruz. Asgari ücret bugün 5410 lira olsa geçen seneye göre hiçbir zam yapılmamış oluyor. Kayıtlı çalışanların en az %54'ü, yani memleketteki iki işçiden biri asgari ücretle çalışıyor. İşte bizler o öfkeli yer yer sokaklara taşsa da şimdilik büyük çoğunluğu izlemede olan milyonları örgütleyecek. Fabrika fabrika, mahalle mahalle, sokak sokak, şantiye şantiye, işçi emekçilerin sesine ses katmaya, onları taleplerimiz etrafında örgütlemeye devam edeceğiz.